Merhaba arkadaşlar. Bugün biz Asel Duru'yla ne yapacağız Asel Duru?
Bebeklerime kahvaltı hazırlıyoruz. Elo. Sen çok güzelsin. Ben sana.
Evet arkadaşlar, bugün Duru'yla birlikte bebeklerine kahvaltı hazırlayacağız, değil mi Asel Duru?
Evet.
Evet, bebeklerini öpmeyi ihmal etmedi tabii ki de. Gösterelim bakalım onlara neler yapacağız. Sosis yapacağız, yumurta yapacağız, peynir yapacağız, değil mi?
Evet.
Burada gördüğünüz şeylerden hazırlayacağız. Hazır mısın? Siz hazır mısınız arkadaşlar? Hazırlar mı sence? E konuşsana ya.
Aa, söz doğdum aslında.
Heh. Hazırlar mı? E bebeklerine soralım.
Evet. Kolaya sıvadı.
Kollarını da sıvadın. E bebeklerimize soralım bakalım. Öykü, Ela, Cry Baby hazır mısınız? Zeynep, hazırlar mı Duru?
Aslan abi.
Hazırlar tabii ki de. O zaman başlayalım bakalım. Aç bakalım.
Şunu bana beraber etsene.
Yardım edeyim, bak burada yeri var. Hah. Buradan aç. Hah. Aç. Ha, bantlı mı?
Evet, bana.
Ha, bantlıymış arkadaşlar.
Sen bana mısın demek? Sen neden bağladın bakalım?
Dur onu bana... Sen güzel otur bakalım. Otur bakalım güzelce. Ben de buradan çıkartalım malzemeleri. Hı.
Böyle açılıyor, kapanıyor.
Açılıyor, kapanıyor. Evet. Burada oyun hamurları var. Al bakalım bunları.
Bebek hamurları.
Evet, bebek hamurlar.
Ama sen bana bebek almıyorsun.
Nasıl bebek almıyorum? Bir sürü bebek alıyorum sana.
Allah düştü.
Hadi sen güzel tut, ben alırım.
Düştü.
Hadi yerleştir bakalım onları, yerleştir.
Toplu olarak kullanıyorum.
Evet.
Toplu olarak.
Şimdi çok güzel mamalar hazırlayacağız. Bebeklerimizi doyuracağız arkadaşlar. Bakalım hazırladığımız mamaları siz beğenecek misiniz? Değil mi Asel Duru?
Evet.
Ha.
Ben hiç konuşmuyorum değil mi anne?
E niye konuşmuyorsun Hakikaten bugün? Normalde hiç susmazsın. Cır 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 konuşursun. Bu da menümüzmüş arkadaşlar. Kahvaltı menümüz bile var ya. Değil mi Asel Duru, baksana. Kahvaltı menümüz bile var. Ne oldu, küstün mü? Cır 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 konuşuyorsun dedim diye küstün mü? <laughs> Hadi hadi yemek yapacağız hadi. Hadi bakalım. Hazırladın mı masanı?
<laughs> Böyle davranışın çok <laughs> Çok komiksin ya.
<laughs> Hadi bakalım, hazırladın mı masanı? Sen de çok komiksin. Soru soruyorum, hiç cevap vermiyorsun ama bana. Bence bebeklerini kendin doyur o zaman. Ben gideyim.
<laughs> Hadi bakalım şimdi sor bakalım Cry Baby'ne, Cry Baby'nin canı ne istiyormuş? Hadi bakalım. Hı.
Klavye nasıl ne istiyor bakayım.
Ne istiyormuş canı?
Eee, hmm, e, yumurta.
Heh. Yumurta mı istiyormuş canı? O zaman hadi gel Cry Baby'nin yumurta yapalım.
Evet.
Hadi bakalım.
Koş koş koş.
Yumurta burada arkadaşlar.
<laughs>
Şimdi beyazı alacağız Asel Duru.
Ama mor istiyor.
Mor yumurta ne ya? Yumurta dedim beyaz ve sarı olur. Mordan mı istiyor?
Evet.
E neli olacak mor? Pancarlı yumurta mı?
Evet.
İyi o zaman biz mor yumurta yapacağız arkadaşlar. Pancarlı, sebzeli yumurta. <laughs> Ağzımızı açmıyoruz.
Evet, sen sevmiyorum.
Hı.
Ama sen aslında açıyorsun zaten.
Yok hayır, sen açma.
Ama zaten çok sert.
Evet çok sert. Bana yardımcı ol. Aç bakalım buradan. Hı. İşte böyle, gördün mü? Şimdi tut bakalım kutuyu. Çek. Oy. Alamadım ya. Hadi sen çıkar bakalım. Yumurtanın ama ortasına sarı koyacağız değil mi?
Evet.
Peki bunu nasıl yapıyorduk? Buraya yapıyorduk. Sonra kapatıyorduk değil mi?
Evet.
Aynen.
Ama olmamıştı.
Hı hı. O zaman ne yapacağız? Önce buraya dizeceğiz arkadaşlar. Bir kere bunu denemiştik de yapamamıştık Duru'yla. Yanlış. Meğersem buraya koyuyormuşuz. Halbuki buraya koyacakmışız değil mi Asel Duru? Biraz daha mor koy bakalım buraya.
Dur tutayım.
Hı. Çıkarttın mı? Heh.
Heh.
Bu kadar mor yeter. Sen bir de sarı çıkart bakalım.
Ben açayım mı?
Arkadaşlar bu pancarlı yumurta. Mor olmasının sebebi ondan değil mi Duru? <laughs> Heh. İyice şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Biraz da sarı ver bakalım. Yapabilecek miyiz? Bunu bir çözemedik biz biz bu makinayı. Gerçekten. Verdin mi? Bir minnacık minnacık. Al bunu. Şu kadar alsam yeter. Yumurtanın sarısı. Bunu buraya mı koyacağım acaba? Ver bakayım biraz da.
Bakayım tut tukura bir.
Hı.
Bakayım tukura bir.
Dur dur. Hallediyoruz galiba. Gel. Hadi kapatalım bakalım. Gel Asel Duru.
Ha, anladım anne.
Kapatıyoruz. Hadi hadi sen bırak şimdi kutuyu gel. Kapattık. Hı.
Hı.
Bastırdık mı?
Bastırdım.
İnşallah sarıyı doğru yere koymuşuzdur. Aç bakalım. Oy, oraya mı yapışmış? Dur bakalım iyice açalım. Bakalım buradan nasıl çıkıyor arkadaşlar. Aa, doğru yaptık. Şu kenarlarını koparsana Duru, fazlalıkları. Elinle yapabilirsin. Elinle bak çıkıyor. Boş ver şimdi onu. Ay çok güzel oldu. Hemen tabağa da koyalım çıkarttıktan sonra.
Hah, bakayım. Tamam, böyle böyle yeter. Ya çok güzel oldu Asel Duru.
Hı.
Koy bakalım bunu tabağa. Götür Cry Baby'ne yedir bakalım. Hah, al bakalım. Cry Baby, pancarlı yumurtan hazır ya. Hadi Duru koş koş koş. Ha?
Bu, bunun nesi var zaten ama.
Emziğini çıkartırsan ağlayabilir. <laughs>
Ama ben şarkı açarım.
Tamam, öyle yaparız. Bakayım. <laughs> Ay nasıl seviniyor Duru, nasıl seviniyor, nasıl seviniyor. Ay Cry Baby çok seviniyor Duru. Oh, afiyet olsun.
Dedi.
Teşekkür ederim. Tak Duru emziğini, tak tak tak. Heh. <laughs> Ne yapıyorsun şimdi?
Sen yap.
Daha yeni yedi. Dur sindirsin. Tak emziğini. Hadi hadi, çok işimiz var. Daha üç tane bebeğimiz var. Zeynep var, Öykü var, Ela var. Heh.
Dedi.
Hadi bakalım gel.
Ben işlerimi halledeceğim, tamam mı klavye?
Heh, evet. Şimdi bunu buraya koyalım. Hmm. Yumurtamız bir dursun. Şeyi, e, Zeynep'e peynir yapalım mı?
Peynir ister misin?
Evet evet ister.
İsterim zaten, ben de peynir istiyorsun. Ne dişimi takılsa dişlerimi fırçalarız.
<laughs> Evet, peynir. Peyniri sarıyla yapacağız, tamam mı?
Tamam. Dişlerimi fırçalarız, tamam mı?
Evet, fırçalıyoruz. Sabah kalkınca fırçalıyoruz. Yatmadan önce fırçalıyoruz, değil mi?
Evet.
Evet. Şimdi Duru'cum. Bak şimdi. Bunu böyle bastırıyoruz, tamam mı?
Tamam.
Hı.
Ama ben çeviriyorum, tamam mı?
Tamam. Kalan fazlalıkları alıyoruz.
Tamam.
İçinden sonra çıkartıyoruz. Tamam mı? Bakalım yapabilecek miyiz? Şimdi benim elimde bir tek kamera olunca heh, tek elimle pek yapamıyorum. Ha, kenardaki fazlalıkları al anneciğim. Heh, peynirin yanına bir de ona süt de koyalım. Tamam mı?
Tamam.
Heh, bir tabağına süt koyalım. Bir de peynirini de koyalım. Şu kaşığını da koyalım arkadaşlar. Fazlalıkları al anneciğim. Hı. Oh bebekler orada bir Ela ile Öykü de sabırsızlanıyor bence. Aferin sana aşkım. Heh.
Ben senin aşkın.
Aşkımsın aşkım. Ponçik aşkım. Ponçik aşkım. Heh. Çıkart bakalım. Dur böyle yapacağız bak. Kenardan böyle bunu çekeceğiz, tamam mı? Dur ben bunu bir çıkartayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şöyle altını ufak ufak düzelteceğiz. Çıkarttık kalıbının içinden. Şimdi Duru bunu tabağa koyacak. Ay mor yapıştı Duru. Heh, şimdi bunu tabağın içine koy. Tamam mı? Kaşıkla bardağını da koyduk. Şimdi Zeynep'e peynirini yedir. Sütünü içir. Gel bakalım. Hadi bakalım.
Zeynep sıra sende. Hazır mısın? Hazırım. Çok acıktım. Duru lütfen beni çabuk doyur. Hadi bakalım Asel Duru.
Tamam.
Heh. Ne istiyorsun?
Buna kaşık da alalım.
Yok muydu tabağına? Koydum ben tabağına.
Ama bunu için bunu için.
Ha, sütüne bal koyduk değil mi? Karıştır bakalım. Karıştır. Hadi bakalım. Ha.
Zeynep.
Evet, şunları da kaldıralım. Bakayım ben, yüzünü dön ama bana. Göremiyorum seni. Heh. Hadi bakalım içir. Oo, şifa olsun Zeynepciğim. Hadi bakalım şimdi biraz da peynirinden yedir.
Tamam.
Ay doydu mu? Biraz sütü kaldı mı? Onu da içir. İyice bitirsin. Oh, doydu mu?
Normal.
<laughs> Hadi bakalım sırada daha Ela ile Öykü var. Asel Duru. Sor bakalım Ela ne istiyormuş?
Oh.
Heh. Doydu mu?
Doğdu.
Ne istiyormuş?
Ay. Ay.
Yaptıklarımızı da şöyle koyalım. En son size gösterelim arkadaşlar.
Kaşıklar düştü.
Tamam, bir şey olmaz. Şimdi Ela'ya sor bakalım Ela ne istiyor?
Hoppası.
Her yeri yıktın kız. Heh. Sorar mısın artık Ela'ya?
Ela ne istiyorsun? Neden sen benim vermiyorsun?
Ama sen Ela'ya sormadın ki, ben sana Ela'ya sorar mısın diyorum ama.
Ciddi mi? Ela ne istiyorsun?
Bir de güzel sor. Öyle bağırarak sordun ama. Hiç iyi bir şey değil.
Ela ne istiyorsun?
De ki Ela'cığım de ne istersin, sana kahvaltıda ne hazırlayayım de.
Ela şimdi ne istersin? Kahvaltı şimdi ben işimi aletlerimi işim sen kahvaltı hazırla.
Ona sosis kızartalım. Gel, tavayı koydum ben böyle.
Sosis istemiyor.
Sosis o çok seviyor.
Hayır sosis istemiyor. Bundan istiyor.
Ne, tost mu istiyor?
Evet.
İyi tamam, tost yapalım o zaman bugün ona. Sosisi de Öykü'ye yaparız, tamam mı? Hadi bakalım. Nasıl tost istiyormuş?
Pen e, belaslı istiyor.
Ha?
Belaslı.
Beyaz tost mu istiyormuş?
Evet.
Beyaz tost ne, neli oluyor? <laughs> Ha Duru'cum, neli oluyor beyaz tost? Evet arkadaşlar, Duru'nun Duru'nun kilitlendiği yanlar.
Peynirli.
Tamam, şimdi o zaman bunu
Hadi hadi hadi.
koy bakalım o zaman. Önce ne yapacağız? Ekmek yapacağız değil mi? Tost ekmeği.
Çok düşüştü.
Hı.
Çok e, çok ay çok e, çok çöletim derdi.
Heh. Hmm. Tuvaleti mi geldi?
Evet.
Ciddi misin?
Çeşitli.
Tamam hadi tostunu çabuk yap o zaman.
Evet arkadaşlar, kısa bir ihtiyaç molası <laughs> verdik. Şimdi devam ediyoruz bebeklerimizi doyurmaya, değil mi Asel Duru?
Evet.
Şimdi peynir, e, neli yapacağız? Peynirli yapacağız değil mi? Peyniri burada yapacağız. Şunu bir kapatalım bakalım.
Ay.
Ah, düştü tavamız. Dur onu alalım. Heh. Bak bakalım oluyor mu?
O, o, oldu mu acaba?
Kaldır bakalım anneciğim.
Oo.
Oo, oluyor mu? Heh. Güzel kaldır onu.
Oldu.
Dikkat et ama. Önce kenarlarını al istersen. Fazlalık parçalarını al önce. Heh. Diğer fazla parçayı da al. Heh. Dur bakalım. Bakayım. İşte ekmeğimizin biri hazır. Durucum.
Bir de peynir.
Durucum ver onu bana.
Bir de peynir.
Evet, sen buraya peynir koy. Ben bir tane daha yapacağım. Çünkü tost yapacağız ya. Sarı bak orada, sarıyla yapacaksın.
Ha.
Evet. Heh. Şimdi ben buraya biraz daha e, koyayım. Bir tost ekmeği daha yapalım arkadaşlar. Çünkü Öykü'ye mi yapıyoruz, Ela'ya mı? Ela'ya yapıyoruz değil mi tostu? Evet.
Evet.
Şimdi.
İşte.
Hadi hadi koy. Öykü çok acıktı. Öykü'ye de yapalım hemen. Ha. Evet arkadaşlar. Şimdi çok güzel bir tost yapacağız. Değil mi Asel Duru? Şöyle güzel bastıralım. Bakayım nereye koydun onu? Hah. Ama böyle bir parça al koy. Böyle minik minik yapma. Hah, bak şimdi. Tamam, elindekine gerek kalmadı. Hah. Evet Duruş. Kapatmak sende. Dur. Kapat bakalım bebeğim. Kapat. Kapat ve güzel bastır. Diğer ekmeğimiz burada arkadaşlar.
Oldu mu?
Bakalım bir de ben yapayım.
Oldu mu bakalım?
Hı. Bak bakalım aşkım.
Oo.
Oo, tamam bir çıkaralım bakalım bunu. Sen de peynirini çıkart. Hemen peyniri koyalım ekmeğimizin arasına. Oldu mu? Heh, kenarları alıyor önce. Evet. Bakayım. Ellerine sağlık ya. Peynirimiz de hazır arkadaşlar. Şimdi peynirimizi koyuyoruz. Oh. Bakın. Peynirli bir tost yaptık. Değil mi Asel Duru? Tabağa koyalım bunu. Al bakalım götür.
Süt de.
Süt de mi istedi? Tabii ki de. Çok faydalı süt. Al hazırla hadi.
Tamam.
Evet, o da tamam. Karıştırdıysan kaşık düşmesin. Onu alayım. Heh. Götür bakalım. Ay Ela, menün ne kadar güzel oldu ya.
İşte.
Peynirli tost. Hmm, ben çok severim tostu. Siz de seviyor musunuz arkadaşlar?
Ya peyniri çok sevmiş ya.
Evet. Ellerine sağlık Asel Duru. Çok güzel olmuş.
Son kaşık.
Heh. Sana ellerine sağlık dedi. Çok güzel olmuş dedi Asel Duru.
Sütünü de iç.
Asel Duru oyuna öyle bir daldı ki hiç duymuyor beni. Duydun mu Ela sana ne dedi?
Dur.
Ee,
Sütünü de içlek ama. Çok var.
ama bir şey söylemen gerekiyor. Afiyet olsun desene.
Afiyet olsun. Sütünü içer misin lütfen demiş.
Heh. Aferin. Hmm. Oh oh oh, şifa olsun. Sıra Öykü'de. Öykü'ye sosis kızartacağız, tamam mı? Ay sandalyemiz düştü. Kız kaldır bakayım sandalyeni de. Heh.
Sen ne istersin bakalım? Hadi.
Sosis mi istiyormuş? Hadi bakalım. Yapalım sosis de.
Çok tatlı konuştun ya.
Bu tuz. Bunu, bunu da alalım, buraya koyalım. En son yaptıklarımızı tek tek size tekrar göstereceğiz. Sosisi kırmızıyla yapalım Asel Duru.
Tamam.
Tamam mı? Aç bakalım.
Yeter açayım.
Açabiliyor musun? Tamam hadi aç. Öykücüğüm en sona sen kaldın ama çok acıktın değil mi? Evet Hülya, çok acıktım. Hemen sosis kızartmanızı istiyorum. Hadi hadi Asel Duru. Hadi bakalım. Hı. Çıkartabiliyor musun? O kadar parça fazla zaten. Hepsine gerek yok. İki tane sosis kızartsak yeter. Sen tavayı nereye koymuştun? Nereye koydun tavayı? Ocağa al. Altını aç bakalım. Isınsın. Hemen sosisler geliyor. Tamam mı?
Dur.
Hı. Açtın mı?
Açtım.
Tamam. Bunu kulpunu böyle tut bakalım.
Bekliyor.
Isınsın. Hemen sosisi de bastırayım ben. O ısınırken arkadaşlar.
Ben ben de başladım da.
Bastır bakalım. Heh. Heh.
Oldu mu?
Tamam, şöyle dursun.
Oo.
Oo, hadi bakalım. Bir tane sosis yeter mi sence?
İkisini de.
İki tane mi istiyor? Tamam, o zaman hemen bir tane daha yapalım arkadaşlar.
Bir tane de istiyor ama.
Tamam, iki tane sosis.
Üç, üçüncüsü de istiyor.
Oo, o kadar da değil yani.
Üçüncüsü.
İki tane yeter. Hah.
Ama böyle istiyormuş.
Şöyle bastıralım. Yok yok, iki tane yeter.
Hmm.
Ben bunu kestim.
İkincisi de geliyor ASEL Duru. Hadi çabuk ol. Sen tavaya koy artık ilkini hadi.
Tamam, bunu keseyim.
Hmm.
Ben dönem'i kestim.
Bakın arkadaşlar. Oh, öksürükle beraber. Heh. Bunu da çıkaralım hemen. Çıkarttın mı sen de? Hoppa, sosisler hazır. Koy bakalım tavaya. Oh. Heh. Kızart bakalım. Kızart, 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 kızart. Onunla işimiz bitti, evet. Oldu mu sence? Kız eline niye tavanın içine koyuyorsun? Elin yanar yanar öyle. Tava o.
Hayır.
Heh. Ha. Kızardıysa koy bakalım tabağa.
Hayır, bunda.
Ha, evet işte. Tavanın ucundan tutsana, elin nasıl yanmıyor? Buradan tutacaksın.
Buradan tutamıyorum.
E oradan tutuyorsun ama oradan ocak açık. Öyle elin yanar. Ya.
Düştü.
E, hep gitti bizim sosisler. <laughs> Ha, üfleyince geçiyor sanki.
Tamam, üfledim ben.
Heh, koy bakalım diğerini de. Ha, koyun da. Ay Öykü çok güzel koktu sosislerin ya. Hadi bakalım Duru, koş götür Öykü'ye çabuk. Oh. Hmm, çok heyecanlıyım, çok acıktım. Çok acıkmış Duru, ne yapıyorsun?
Süt dolduruyorum.
Süt mü koyuyorsun? Ona ıhlamur da getirebilirsin istersen. Biraz grip gibiydi.
Tamam.
Ihlamur koyduk hadi.
Tamam da.
Hmm.
Olsun. Iklama olsun.
Tamam aşkım, şakacıktan koy. Hadi. Koydum ben. Al ıhlamurunu, sosislerini de götür.
Iklama değil. Tamam.
Hadi bakalım. Yedir bakalım Öykü'yü. Hepsi doydu kızların valla. Sonra da biz yiyelim seninle.
Şaka çıkmam mı?
Oh. Aman hiç sana gerçek yemek yedirmiyorum zaten. Hiç merak etme. Hiç sevmiyor yemek yemeyi ya. Böyle bir şey olamaz ya. Bak nyam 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 nyam. Bak Öykü nasıl yiyor. Gördün mü? Oh, afiyet olsun Öykücüğüm. Teşekkür ederim. Ellerinize sağlık. Bak nasıl beğendi.
Bir tane kaldı. Bir tane.
Evet. Heh. Yedir bakalım onu da. Ihlamurunu da içsin. Hı, yedi mi onu da?
Evet.
Ihlamurunu da söyle. Ay, yedir. Aman içir. Üf.
Oh, afiyet şifa olsun kızlar. Bakalım sizlere neler yaptık, neler yaptık.
Bak sen pizza yapmıştım.
Arkadaşlar peynir yaptık. Peynirli tost yaptık. Bakın çok güzel oldu bence.
Ben dediğim.
Yumurta yaptık. Bu mor yumurta Duru'nun tercihiydi. Ben de pancarlı olsun dedim. Ona yoğurduk artık. <laughs> Ve sosis yaptık. Asel Duru ellerine sağlık anneciğim.
Abu.
Ya ellerine sağlık diyorum.
<laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Bir de doyurmazsın.
Evet, bir de yorum atın bize. Sizi çok seviyoruz. Hoşçakalın.